Arkadaşlar selam. Sansasyonel benim videoma baktı arkadaşlar daha demin. Göstereyim mi? Evet, kanalıma girdi arkadaşlar Sansasyonel. Şimdi yayınlayacağım zaten. Biraz ileride. Çok geri almışım. Tamam bakın. Benim kanalıma giriyor ben. Heyecanlandım oğlum bayağı lan, kanalıma girdi. Kanalıma girdi. Kanalım. Oğlum ne kadar geri almışım, ileri oldu lan.
Virüs. Ultrol izleyecektik.
Kanalıma girdiğin nerede?
Abicim ben
Nerede gülüyor lan kanalıma?
Falan deyip sor.
Tamam durun.
Yapmam lazım. Merak ettim. Ne oluyor?
Güzel. Ama bakın işte. Kanalıma giriyor burada.
I was the ball.
Evet.
Bir dakika, babam geldi. Babanı mı dövmeye gidiyor?
Evet. Abi ya.
Lanet olsun toylara Göstereceğiz.
Abi.
Freddy. Ne oldu abi? Ne oldu?
Evet bakın burada kanalıma girmiş. Bence güzel bu. Kanalıma girmesini istiyordum zaten bak.
Kanalım var.
Evet işte kanalıma girmiş arkadaşlar.
Kim attı lan beni?
Kanalıma girmesini gösterdim arkadaşlar. Neyse işte bunu yayınlayacağım. Sansürler kanalıma girdi diye. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Vallahi herif kanalıma girmiş lan. Neyse bay bay.